See you do that bounce.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Fatih Mehmet'in Maceraları kanalına hoş geldiniz. Bugün tek video çekeceğim. Size önceden söylemiştim Need for Speed'de. Oyunu seri yapabilirim ama bilmiyorum, yapmaya da bilirim. Yani tam kesin bir şey yok ama yeni bir oyun indirdim. Yani yükledim pardon. Şey, yarış oyunu. Fotoğrafları falan çok iyi ama açtığımız oyun affedersiniz. Affedersiniz. Kötü bir oyun. Ne benziyor ama oynamadan yorum yapmayalım. Az önce yükledim işte. Single player. Bakalım neyle çalışıyor. Vallahi keşke onlara baksaydım bari. Dondu mu lan? Yok donmadı, bilmiyorum, açılıyor. Go diyelim bakalım. Yok, George Shop. Motel. Motel değil. Motel ne? Allah Allah. Affedersiniz. Çok kötü bir oyunmuş. Evet. Aha biri geldi. Tamam. Bak diyelim. Oyunun seslerini kapattım ama durun birazdan açayım. Joel ne? Shop ne? Az önce shop mu dedi, bana mı öyle geldi şimdi? Allah Allah. Go falan diyor. Tıklayalım. Başka. Tövbe estağfurullah. Don't olamaz. Jol'e gidilmiyor. Plaza'ya gidelim hadi. Tek umudumuz orası. Plaza, plaza. Oyunun sesi yok mu ya? Evet. Prestige level hatta az önceki. Evet hadi hadi. Jol Market. Bir dakika. Garaj diyelim. Quick Rec. Buna tıklayalım bari. Ne yapalım? İnşallah oyun kapanmaz. Videom da gider. Çok sinirlenirim. Aha. Dur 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 dur. SC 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 Allah belanı versin. SC SC. Bu muydu lan Optimus? Evet. Evet, neyle gidiyor? Game. Geç. Up. Bunu W yapalım.
Brake, sol, sağ, şu hand. Bir dakika, bir dakika. Boş lan. Tamam, space. Shift down, şunu yapalım. L shift, şunu tab yapalım. Nitro'yu da shift yapalım. Evet. Şimdi oyunun, bir dakika, no no no. Allah. Şunu kaydedelim. Arabanın sesi şu galiba. Şu kadar yeter. <laughs> Bu değil. İndir o zaman. Müzik olmaz. Müzik kötüdür. Şu mu acaba? Bu da değil abi ya. Lan hangisi bu? Bunu indirelim. Bir de şunu aç. Bu da değil. Allah Allah, hangisi olabilir? Hangisi? Şu mu? Eğer müzik sesi ise var ya, küfür ederim. Neyse ki değilmiş. Boş ver ya, biz bütün sesleri yine de kapatalım. Sadece benim sesim çıksın. Değil mi? Şöyle. Araba kullanmayı çok severim. Bu da araba kullanmaya benzer bir şey ama birazcık görüntü kalitesi berbat. Senin ben var. Bas lan. Senin geçmişine tüküreyim. Bu ne biçim oyun ya? Resmen arabaya yokuş çıkamadım. Şu ne şu? Gaza mı? Bu ne ya? Bu ne biçim oyun abi? Allah akıl fikir versin. Sil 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 şunu sil. Bok gibi bir oyun. Yokuş çıkamadık demek. Şu otomatik vitesi alamaz mıyız abi? 3 yapalım şimdi. Ha? Ha, iyi iyi, şimdi iyi. Şimdi iyi oyun. Sen süper oyunsun. Bir drift gibi bir şey çek. Anam.
Need for Speed'e kurban olsun. Kurban. Hop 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 bum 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 bum. Lan. Ben bu yaşımda bak, bu yaşımda senden güzel araba sürerim. Vallahi. Ki konsol lazım. Konsol almam lazım. Ama daha rahat sürebilirim. Almayı düşünüyorum. Bilmiyorum. Şu anlık size söz vermeyeyim ama. Hay geri zekalı kafam ya. Onunla niye uğraştım şimdi? Kasıyor lan. Şunu bir yapamadı. Kasıyor hacı, kasıyor. En düşündüğüm lan bir de. Ve benim gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Şimdi sıfır kasma. Akılsız kafa. Akılsız kafa. Oha, adamın ellerine bakın, ellerine. Kas yaptı, kas. Lan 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 lan. Hı. Anladım ya, çözdüm oyunu ama siz arkadaşlar videoyu bayağı bir ilerletin. Buralara geldiğinizde bayağı bir ilerletin. Başını izlemeyin. Yine yapacağım, yine yapacağım, yine yapacağım, yine yapacağım, yine yapacağım. Bak, restrict. Evet, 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 evet. Ne yapsam, kessem mi oraları, ne yapsam şimdi? Gel lan, fetch misin nesin? 3 vites galiba. 3 viteslik araba mı olur lan? <laughs> Anladım oyunu ya. Ama biraz zormuş. İleride daha güzel oynayacağız. Yani kötü bir oyun değil. Ben bunu internetten araştırırım ya. Bakarım şeylerine falan. Ama 4 vites oldu. Baba baba, vites indir, vites indir. Yavaşla, yavaşla, yavaşla. Yavaşla. Ananın.
Tövbe. Aklıma kötü kötü şeyler geldi. Burada bir viteste gidelim abi. Hadi iki yapalım. Vallahi yani yarışı bıraktım da güzel bir ananın nikahı. Oha ya, buradan o kadar çok kayıyoruz AQ. Şimdi şöyle yapalım. Tamam, bırakalım. Şimdi şöyle hafif. Tamamdır. Yanlış anlamayın ha. Yani şey, çünkü ilk defa oynuyorum, o yüzden Need for Speed gibi olamaz. Olamaz yani. Baba buradan vites düşür. Hadi iki yapalım. Ben şöyle hop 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 hop, tamam. Bir daha restart yapacağım. Bir daha yapacağım. Bas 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 bas. Oyunu anladım ya, önemli olan o. Ya da tanıtım videoları. O kadar önemli değil. Vurduk, araba düzeldi. Bum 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 bum. Çolumu çu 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 çu. Tamam ya. İyi. Hadi be, yenildik, adam bitirmiş ama. Hop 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 hop, finish. Gördünüz mü abiniz George nasıl oynadı ama. Hadi restart. Ama oyun çok zor. Gerçekten çok zor. Bir dakika. Hadi bismillah. Hadi bakalım, kolay gelsin. Baba buradan vites düşüyor. Dönelim şöyle, rahat dönmek. Ay, ay, yapmayın öyle. Evet evet, hadi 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 hadi, evet. Bozma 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 bozma. Evet evet evet. Yetişemez. Bakın gittikçe düzeliyor inşallah. Allah görmeyi de yenmeyi <laughs> görmeyi de nasip etsin. Hadi bakalım. Ama yetişti adam bize. Bu kötü oldu. Hop hop hop. Of lan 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 lan. Düşür. Tamam, arttır burada. Adam da düştü. Arttır. Bismillah, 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 bismillah. Hadi evet. Evet, birinci tur bitti galiba. Bilmiyorum ne oldu. Final lap. İmkansızı başardım resmen yani. Bir ilk oynayışımı açın bakın. Bir de şimdi. Oho, adam kaza yaptı. Oo, daha çözülemez. Bismillah. Haydi bismillah. Hop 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 hop. Oo, vursak da yine de işe yarıyor. Mal gibi vurmuyoruz. Evet. Eyvah eyvah eyvah. Umduğum başıma mı geldi? Evet, umduğum başıma geldi. Evet. Evet, bas oğlum, bas. Bas oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Hadi lan.
Koş lan koş. Koş. Çarpma, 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 ağzına ederim senin. Çarpma, çarpma. Çarpma, çarparım yoksa. Allah belanı versin. Nasıl deneyeceğim şimdi? Hoppa, bok oldu. Bütün emekler bok oldu. Adam geçti, al işte amına koyayım. Tövbe estağfurullah işte. Al işte. Bas. Koş. Bitti. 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 Bu da sana olsun. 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 Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz bitti. Pardon, videomuz bitti. Tekrar düzeltiyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Seriyi beğendiyse ne beğenmesi? Ben bunu çekerim teker teker. Evet, hepinize kucak dolu sevgiler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.